Be adamlar selamlar. Kaldığımız yerden devam edelim. HowtoSurvive bire. Ee, en son emmiye
Okay. So now, Andrew spoke about an even older plane wreck.
batarya getirmiştik. Bozuk çıkmıştı.
It's located on Santa Barbara. Go there, find it, take it, find the plane.
Bize yeni bir tane bul demişti. Bu konuşmayı yapmıştık. En son save kaldığı yerden buradan devam ettiği için bir daha konuşturdu. Şimdi haritanın üst köşesinde o yanıp sönen planöre gideceğiz. Bir cam basalım. Şunu equip diyelim. Ayrıca bir can. Can nerede? Can, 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 can. Kullanalım. Tamam. Şunu al. O burada iki tane şablon var. Bumerang yapımını gösteriyor. Kuş gitsin. Tüylü okumuz var değil mi? Aynen. yetmiş bir tane var. Şöyle hop arada bir kullanalım. Geri al. Yavaştan gece oluyor ha. Hızlı hızlı gidelim. Aynen. Gece oldu. Lan niye öldüremiyoruz? Bak gececiler nasıl çıkmaya başladı. Şuradan gidemiyoruz herhalde. Buradan gideceğiz. Bak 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 geliyor. Gel lan buraya. Şu sudakiler çok tehlikeliydi. Hızlıca geç ha. Aha bu zırhlıymış. Abi gotlensene. Lütfen. Bizi kırmayın arkadaşlar. Hemen şunları bir gotletelim güzel güzel. Yedek bataryamızı almaya. Hop. Hemen hemen hop. Ha, bu bumerang çok sağlam ya. Vallahi. Hop. Şunu hemen bir kafadan gotletelim. Şuraya bak, tek seferde üçünü gotlettik yani. Yalnız doğru gidiyoruz değil mi? Aynen. Ha dombili var. Hayır. Hemen bir fırt can kullanalım. Tamam, uyumamıza gerek yok. Uykumuz alınık.
Zombiye bak, ben o kadar dinlenmiyorum da. Şurayı bir yakalım. Burayı önceki bölümlerde zaten güvenceye almıştık da bir sev yapalım. Aha, Kovak burada.
Hello, my friend. You look well, under the circumstances. I see surviving has become an addiction to you. Thanks to me and my survival guide, that is. So, what brings you here? You need my ultralight? Why? You won't leave these islands with that. It is not powerful enough. The strong winds would break the wings, even on takeoff. This is a futile thought, my friend. You just want to reach Santa Barbara Island. I see. I'm not sure I like this idea. I'm just about to repair it, and no offense, I don't want it broken again. I'm sorry. Truly, I am.
Hmm. Şimdi
Okay, take it if you insist.
konuşalım gene.
Crash it though, and you owe me an ultralight.
Planörle gidemezsin falan filan diyor. İşte yeni tamir ettim.
Listen, the repair was not completely finished.
Kanadı şöyle böyle ama ısrar ediyorsan dikkatli ol diyor.
Be careful. You will need this for takeoff.
Malzemeyi verdi bize. Hemen şu aşağıdan o malzemeyi alıp Q ile tamir ediyoruz. Ettik. Güzel. Santa Barbara'ya gidiyoruz şimdi. Uçalım hemen. Santa Barbara'mıza geldik. Hemen hemen. Oha, kaç tane var? Durun abi. Şurada bakın hemen şunları alalım. Şunu da alalım. Bir dakika. Şunla yok, bunu değil. Gözlük parçamız yok mu? Gözlük parçasıyla bir şey yapamıyoruz şu an. Tamam. Zaten var. Şifalı bitki alalım. Biz nereye gideceğiz şimdi? Şurada yaşlı bir teyzemiz var. Ona gidelim. Ama önce şurada bir güvenli bölge var. Onu bir ele geçirelim. Sev yapabileceğimiz bir alan olsun. Hani oyundan çıkarken hani sev yaptığım bölge önemli. En son sevden başlıyor. Şimdi videolarda uzun tutmamaya çalıştığım için yakın alanlarda hemen sev bölgelerine ulaşıp bu ne kalabalık ya ulan, bir konuşturmadınız.
Geride kaldı bak şurada. O level atlamışız herhalde. Hemen bir bakalım. Abi şunu yap. Sana ihtiyaç yok. Şurayı bir yakalım. O bak burada malzeme tarifi gösteriyor. Susuzluk çekiyoruz. Hemen su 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 su. Suyumuz yok mu lan? Hmm. Şunu içelim abi. Baksana hem hedefleme şeysi de var. Açalım. Bak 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 gececi hemen damladı. Şuradan da adamlar gelir. Hemen şu zırhlıları halledelim. Şurada duralım, icap ederse kaçarız. Hemen şişkoyu halledelim. Anam bayağı kalabalık. Şunun kafadan gotlet. Şişkoyu hallet. Şunlar gitsin. Gerçi şişko yoksa çözümümüz basit. Hemen göstereyim. Ekoyup. Gelin abi. Yani testerem var. Hiç affetmem. Bu da benzinle çalışıyor. Benzinlik buldukça dolduracağız bidonu. Bak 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 nasıl kaçtı. Gördün mü? Hemen şunu alalım. Heh, güvenli oldu. Seni bir kapatalım. Oo. Bir dakika, şunları bir bir sevimizi yapalım. Seni kombinleyelim hemen. Şu çok lazım. Hemen bunu yayımızla birleştirelim. Seni de şöyle bir alalım. Uyuyamayacağız. Niye? Yorgun değilim diyor. Şimdi şu elimdeki şeyi Şunu bırakalım mı? Neyle kombinleyebilirim ki? Demir yok elimde. Bununla yapınca ne oluyor? Kombin. Ha tamam. Şunu bırakalım o zaman. Şimdi şu kaskı alacağım. Bununla kaskı birleştirip giyineceğim. Şunu bırakacağım. Bakın yüksek seviyeli bir kask oldu. Şimdi yolumuza devam edelim. Şu teyzenin oraya bir gidelim. Ne yapıyorsunuz lan burada? Şunu kafadan. Ee, bir demir parçası daha bulursam az önceki gibi ki bulacağım ileride. Ee, ye, oo, al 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 al. Zırh parçası. Zırh demişim, deri parçası. Çok lazım. E, bir tane misina bulabilsem. Çanta yapıp şuraya geliştireceğim. Şuraları da açacağım da bir bulamadım. Bakın burada da sev alanı var. Tabii hemen burayı da bir dönüşte mi temizleyelim ya? Aynen burayı dönüşte temizleriz. Şu an uykuya falan ihtiyacımız yok. Malzemeyi de almayacağım. Şu an silah yapmayı düşünmüyorum da şunu alırım bak, şişeyi. Hatta şu kıyafet parçasını al. O candır. Molotof falan yapıyoruz ondan bak. Yaptık üç tane. En fazla üç tane molotof yapabiliyoruz. Ama malzemeyi hazır tutarsak elimizde kullandıkça yenileyebileceğiz. Şimdi şu kask parçasını bir alayım. Kask parçası demişim, kaskı. Şu ileride bir demir parçası vardı diye hatırlıyorum. Ne yapıyorsunuz lan orada? Aha teyzem.
Hello. Do I know you?
Yo, tanışmıyoruz.
Are you here to visit me?
Yep, seni ziyarete geldik.
Oh, wonderful. I have very few visitors. I've been very lonely since Enzo went missing. I've not heard from him since I don't know when. Do you want a cup of tea? You need a battery. But I thought you were visiting me.
Ha. <laughs> Batarya istedik diyor.
Very well.
Beni ziyarete geldiğini sanmıştım.
Maybe I can help. I used to have one, I think. I can't remember where I stored it. I can't think straight without my Enzo to comfort me. Maybe if you find Enzo, I could remember where it is.
Would you be so kind as to look for him?
Enzo bunun teyzenin kar şey kedisi, onu bulacağız.
Thank you, dear. You warm my poor old heart. You find Enzo, and I'm sure I can remember where I put the battery.
Ee, kedimi bulursam bataryanın nerede olduğunu hatırlarım diyor.
If I were you, I'd start in the forest.
Bizi yiyecek.
He loves hunting mice in the forest, you see.
Teyze sen var ya yılın çakalısın ha. Şuralarda malzeme var mı diye bakalım. Şunu al. Şimdi şurayı yakalım. Teyze ısınsın biraz. Hop. Şunları hemen bir gotletelim. Bak şurada alamadık. Bir dakika hemen bir şey bırakalım. Ee, ne bırakak ne bırakak. Boş bidona ihtiyacımız var mı? Drop de boş bidona. Hemen seni şununla kombinleyelim. Hop. Seni equip yapıp şundan kurtulalım. Bidonu tekrar aldık. Bir dakika. Şunları bir öldüreyim de tüy alayım. Bir dakika. Heh. Oha yetişemiyoruz abi de. Bunun tüyünü aldık mı? Heh, elimizde tüy var, tamam. Seni de bir gotletelim. Seni de bir gotletelim. Bir dakika. Oraya gitmek için şuraya bir gidelim. Şurayı bir açmadık. Bir açalım şurayı. Bak burada da ateş yakıyoruz. Yakalım. Ne var burada? Alamıyoruz. Short tube. Zaten almayı düşünmüyorum onu. Silah yapımında kullanılıyor. Elektrikli testere yapımı. Şu kupayı almam lazım. Hayır. Aa, şunu kombinleyelim. Elimizde yer açılsın. Şunu alıp sev yapamaz mıyız? Neyse. Şurada da kupa var. Ee, bu kupaları toplamamız iyi olur. Ee, çünkü bir maymun bunları istiyordu diye hatırlıyorum. Şimdi bura kilitli.
Şimdi burada kilitli. O zaman şu baştaki yola döneceğiz. Burada daha kupa falan var mı? Yok, tamam, hızlı hızlı gidelim. Şu tüylü okumuzu alalım tabii. Gotlet kardeşim. Fazla dinlenmeyin, harcarım. Arbelet yapımı gösteriyor ama onu sadece bakın sağ tarafta only for Kenji, sadece Kenji kullanabiliyor. O yüzden ben bir ara denedim, yapamadım. Sonradan fark ettim sadece Kenji için dediğini. Hemen şunu da bir öldürelim. Hop, şöyle bir gotletelim. Abi kafadan vursana. Kafadan. Şimdi yemek yiyelim biraz. Bunu yiyemezük. Ye şundan. Sizin tüyleriniz bana lazım olur. Abi ısırmayın lan. Yaratıklar. Şimdi teyzemizin kedisi şurada. Daha buraya gideceğiz. Abi çok kalabalık. Bu bölüm belki yarım saati geçebilir. Bak, o bak burada da boss var. Bu boss'un bir özel zombileri atabiliyor. Hop, seni nasıl gotletelim? Hop, şöyle kaça kaça. Bak bak bak, şey çağırıyor ki herhalde tutup atabilsin. Bak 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 nasıl tuttu. Hop, kaç. Hadi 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 hadi. Hop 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 hop. Oha, yumruğa bak. Serseri, Allah'tan zırhım fena değil. Aslanım bende de bumerang var. Öyle zombi atmaya benzemez bu iş. Yürek işi. Pis herif. Hiç özel bir şey de çıkmıyor ya. O kadar uğraştırdı beni. Tehlikeli adam ama ne olur ne olmaz. Fazla bulaşmamak lazım.
Ya şu kafadan bir vurulsan da biz de mutlu olsak. Abi şu kurşun değil de şu şeyi bir... Bak elin dolu olmasının böyle bir... Şununla yaparsam kemer yapar. Şunu bir şeyle kombinleyemiyoruz. Şunu bir bırak. Ya bak şunu alabilmek için hemen şu kurşunu gene bir drop yapalım. Nerede kurşun? Şunu alalım. Bu da lazım oluyor bir şeye. Ee, başka o şu patlayan mermi o dursun. Şunları bırak ya. Ekelim. Şimdi uzun bacaklı seni de öldürürüm. Hiç affetmem. Şunu alalım mı? Lüzum yok ya. Pompalı falan veya taramalı yapmak için kullanılıyor da. Hani mermi taşımak lazım oluyor. Çok yer kaplıyor. Zaten sınırlı alanım var. Hani bu bumerang bayağı iş gören bir şey. Abi ateş etsene. Bir dakika bir can basalım. Bir de bir şunu kullanalım. Şöyle hop. Kafa. Heh, şöyle yakın dövüş hareketi yapmanı istiyorum ya. Heh. Oo, ne hareket yaptı. Vallahi kavgada yapıl. Ana, bunun püsüğü yemişler. Teyzenin püsük gitmiş. on bin şununla yapalım. Teyze vallahi ben bir şey yapmadım. Teleskop koymayı gösteriyor. Seni var ya baltalarım çocuk. Yürü git. Bana özel hareket yaptırmayın. Şu ne? Tamam. Biraz cam basalım. Tekrardan şunu hop kullanalım. Şimdi teyzeye gidelim. Şu ormanlık yolu kullanacağım. Abi geyik her oyunda başıma bela. Şimdi çok olmadı hayret. Şimdi seni şöyle.
Sizi de gotleteyim ya, hazır gelmişim. Şuradan şifalı bitki alamıyoruz. Elimiz dolu. Yol kapalı olduğu için gidemiyoruz. Şimdi neredeyiz? Şurada hemen aşağı inip bir sağ yapacağız. Geyikçiğim. Oha, yanıma adam sokulmuş, göremedim. Bak, küçük şapel gibi bir şey yapılmış. Bunları öldürmeden geçmeyelim. Gelin gelin. Oo, dombili. Hop. Alırım aklınızı. Şunu bir kafadakini bir alalım. Şu dombili bir çıksın aradan. Şurayı kırdık mı? Yok ya, almayacağım. Dombili yürü git. Şurada bir yudum su içeceğiz. Onu da bize çok görmeyin. Abi şu kemeri almak istiyorum. Ee, şunu mu bırakayım? Mantarı bırak ya. Gerçi bunu kombinleyemez miyiz? Yapmışız pişmiş etle. Ee, şunu da var zaten. Şu bidonu bırakalım. Şunu alalım. Deriden kemer yapmaktansa hazır kemer bulmuşuz. Elimizde o bulunsun. Kütlet kafaya. Bak tanker de var. Şurada şimdi dolduracağız da. Hemen şuraya bir tankere. Nerede bizim testeremiz? Tamam. Zaten fazla kullanmamışız. Şurada bir şey var mıdır? Oo. Şunu almam lazım. Ne bıraksak? Şunları hiç kullanmadım ya.
Hi.
Şurayı bir yakak mı? Şu maymun kankamıza gidelim. Şunu al. Bu kupaları istiyordu zaten.
But Coco.
Ver lan ödülümüzü.
Beautiful. Precious treasures for Coco. Coco give reward for survival.
Güzel.
Bir dakika, aldık mı ya? Emin olmam lazım. Şunu bir bırak. Bazen elim doluyken ödülü veremiyor. Almışız herhalde. Elimizde bir tane boş kalıversin yer. Şimdi teyzeme gidek. Hem etimizi hem tüyümüzü aldık. Teyzem geldik.
My little kitty. Where are you?
Hala kediyi arıyor.
What is that? Is this a joke? This isn't my Enzo. This is just the fur of a mutilated cat.
Şaka mı yapıyorsun bu benim kedi değil.
You are a real shit of a human being.
Bize shit dedi lan.
No battery for you.
Teyzeye bak. Bataryayı da vermiyor. E şimdi biz buna ne yapacağız? Kediciğimizi kombinle hop mumyaladık. Teyze bak, kedi var. Teyzeciğim. Halis mulis. Bir dakika. O teyze kendine bize göre verene kadar birazdan şey olacak. Biz o ara yemeklerimizi pişirelim.
Enzo!
Ha bak. Şimdi gidip kakalayacağız kediyi. Buyur teyze, Enzo burada.
Bring me back my Enzo. That cat means the world to me. I won't even think about your battery until he's returned. My little kitty.
Aldık mı bataryayı?
Where are you?
Nerede? E tamam teyze versene. Elimizde boş alan da var. Şuralarda bir yerde miydi? Bir ya da şu teyze gene bir kendine gelecek herhalde ki. Heh. Çok yavaş hareket ediyor.
Oh, you stink! Smelly Enzo. Bath time for you. Never leave me again, naughty pussy. You need a good bath. Where on earth have you been? My word, you stink! Poor little Enzo. Wait there for Mummy. She has to thank her friend. Be a good cat. Mwah!
Aldık bataryayı. Tamamdır. Bölümü burada şey yapalım. Sev olduğu için buradan devam ederiz tekrardan. Bataryayı aldık. Geri döneceğiz. Bir dahaki bölümde görüşürüz.